Hepinize merhaba arkadaşlar. Fen Deneyleri kanalına hoş geldiniz. Ben Nur Efşan. Bugün sizlerle üç boyutlu o, e, hayvan hücresindeki organelleri inceleyeceğiz. Malzemelerimiz jöle, ip ve boncuk, ceviz, fakat bunun cevizin içi temizlenmiş olmalı, leblebi, boncuk ama bu iki boncuğun farklı olması gerekiyor. Fasulye, e, streç film, top ve yuvarlak bir tabak. Ee, başlarken sitoplazma görevini görecek jölemizi tabağa yayıyoruz. Sitoplazma içerisinde organelleri bulundurur ve çoğu sular, su kap, suyla kaplıdır sitoplazmanın içi. Şimdi çekirdek görevini görecek topumuzu yerleştiriyoruz. Merkeze yakın bir yere yerleştirmemiz lazım ya da tam merkeze. Şimdi endoplazmik retikulum görevini görecek ipimizi yerleştiriyoruz. Endoplazmik retikulum madde içi iletimden sorumludur. Hücre içindeki maddelerin iletiminden sorumludur. Diğer ipimi de yerleştiriyorum. Şimdi boncuklarımı yerleştireceğim. Boncuklar sentrozom görevini görecek. Sentrozom hücre içi bölünmeden sorumlu organeldir ve sadece hayvan hücresinde bulunur. Şimdi cevizlerimi yerleştireceğim. Cevizleri koful görevini görmesi için yerleştiriyorum. Şimdi leblebileri yerleştireceğim. Bu arada koful hücre, hücredeki atık su gibi maddelerin depolandığı yerdir. Leblebiyi de lizozom görevini görmesi için yerleştiriyorum. Lizozom da hücre içi sindirimden sorumlu organeldir. Şimdi diğer boncuklarımı yerleştireceğim. Bunları ribozom görevini görmesi için yerleştiriyorum. Ribozom da hücre içinde protein sentezinden sorumlu organeldir. Şimdi fasulyelerimi yerleştireceğim. Fasulyeler mitokondri görevini görmek için koyuyorum. Mitokondri de hücre içinde enerji santralidir. Enerji üretir. Son olarak streç filmimi yerleştireceğim. Streç filmi hücre zarı olarak kullanıyorum. Hücre zarı canlıdır, serttir, seçici geçirgendir. E, maddelerin giriş çıkışını düzenler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sonuca ulaştık. Bu deneyimizin sonuna geldik arkadaşlar. Fen Deneyleri kanalına abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.